Dakika.
Bol kimyon. İstemem içinde biber domates olmaz.
Kimyon problemli. Yani bu nükleer olayı bitirmediği sürece.
<laughs> Oğlum siyasi mesaj verme.
Ulan bizim siyasetimiz değil ki.
<laughs>
Olsun.
Evet ya. Evet, keşke Amerika seçimlerinin olduğu gün keşke bir Habertürk izleseydiniz. Nasıl konuşuyorlar, nasıl konuşuyorlar, nasıl tatlı tatlı konuşuyorlar, nasıl laf sokuyorlar bir görmeniz lazım ya. Bir görmeniz lazım. Sırf bizim siyasetimiz değil de nasıl rahatlar keşke görseniz.
Demek ki neymişsiniz?
Gay.
Bu dansı bana yapar mısın? Bir dakika dur.
<laughs> Bakar mısınız? Melek gibi olmuş ya. Ne kadar güzel <laughs> olmuş. Ne kadar hoş olmuş. Çok güzel taşıyor elbiseyi. Gerçekten elbiseyi çok güzel taşıyan bir fizyo olduğunu düşünüyorum. Melek gibi. Tam bir bak, tam şey değil mi? Bak. Yeterli. Yeterli.
Seyirci sizin yüzünüzden olmadı. Çok güzeldi.
Bu dansı bana yapar mısınız diyor ya.
Evet.
Lan ne desin lan?
Yapayım, yapayım.
Ne desin çocuk?
Yani genceciksiniz siz, erken yaşta anne olmuş.
Erken yaşta böyle aradan çıkardım.
Evet.
Şimdi kariyerime bakıyorum.
Aradan çıkarma derken tıbbi olarak söylemediğiniz için. Evet, çocukları dışarı alalım. Bu ne yavrum?
Bununla bayıltacağız hastayı.
Evet, karınıza tüp takacağız, daha az yakacak artık. Masraflardan kurtulacaksınız.
Son cümlede.
Aşk dediğin
Ben bu programa gidip sahneye çıkmayı çok istiyordum ya. <laughs> Ciddi söylüyorum. Benim hayallerimden biriydi. Ne kadar güzel hayallerim olduğunu farkında mı herkes bu arada? Bu hayallerin hepimiz bilincinde miyiz? Müthiş. Çok istiyordum. Gerçekten çok istediğim bir şeydi.
şey bir gün bitecek. Atlar belki arabayı çekmeyecek ama itecek. Allah'ım şu an neler söylüyor bu yürek.
Evet.
Birisi gelip benim burada yere çivileyecek.
Sarp malı gülmeseydi kimse anlamayacaktı.
Sarp malı gülmesin. Ay. Başladı mı tekrardan? Ay ne güzel ya.
Hiç memlekette
Ama artık gidemeyiz ki, Covid var. Gidip sahneye atlardım.
kimse anlamaz böyle.
Evet ya, gör erkek sineği.
Aa, erkek sinek.
Nasıl anladın?
Yüzüme çarptı. Ne yapacak?
Arkadaş.
Sinek çarp lütfen. Böyle yapacaksak çıkayım ben.
Öyle bir şey söylersin ki kartala. Kartal senden tiksinsin, yemesin. Evet.
Benim 7 yıldır yönetmenle bir iş ilişkim var.
Müzisyen gerizekalısı.
Ya.
Minik deyince küçük bir sürpriz zannettim ama hakikaten. Yok, gerçekten minik. Biz çok tatile gittik.
<laughs> Arkadaş.
Vallahi belden aşağımı hissetmemeye başladım.
Hasta sizindir.
Arkadaşım gel buraya.
Ben Dilara'yım ama.
Mis mi?
Efendim?
Mis mi?
Gel kokla.
<laughs> Ya bakar mısınız ya? Yine çok güzel. Şu an bu konuya nereden geldik? Quetzalcoatlus? Acun'un çocuğu olmak vardı. Ne isterlerse yapıyor. Nasıl geldik biz bu o noktaya? Kız sen daha da taşınamıyorum. İnternetim bozuk. Türk netim bozuk. Daha düzelmedi. Sihirli annem mi? Sihirli annemi tekrar mı çektiriyorlar? Aa! Niye yapıyorlar ki bunu? Sihirli Annemi Melisa izliyor diye yeniden çekiyor. İyi de Sihirli Annemiz zaten var ki bölümleri. Gerek var mı buna gerçekten? Zaten var bölümleri. Yok mu? Var. Ha, eski bölümleri izlemesin diye. Ne kadar iyi kalpliler.
Sana bunu kim yaptı? Sana bunu kim yaptı mı? Ölüyle konuşuyor.
<laughs>
Efendim ben...
Arkadaşım hoş geldin.
Estağfurullah. O 2 sene önceki programdı.
Tamam, seni bu dönemin mucidi yapalım. Tekerleği sen bul.
Ay bu bölüm işte bu bölüm iş. Allah çok özür dilerim, mikrofona çatıyor. Bu bölüm benim en güldüğüm bölüm bu. En güldüğüm bölüm bu benim. En güldüğüm bölüm bu. <laughs> Bence en komik. <laughs> Oyuncular komple değişti. Ezgi Mola falan yok mu? Ezgi Mola, Sarp Bey falan yok mu? Aa. Ama Sarp var mı? Ha, tamam, Sarp Bey varmış, tamam. <laughs>
Tamam. Gelin hocam.
Buraya gelmeyin.
Ne oldu lan?
Yani fiziksel olarak mümkün asfaltta yakamoz olmaz ki.
Niye?
O denizde...
Niye denizde olan asfaltta olmuyor mu? Ay asfalta vurmuyor mu? Sadece denize mi vuruyor?
Ya siz Marmara Denizi'nde trafik lambası gördünüz mü? Ya bir yerde olan bir yerde olmayabiliyor ya. Ay keşke sizinle beraber gelebilseydim. Çeşe. Çeşe mi? Bunlar hep geçecek o amino asitleri kesersen. Bunlar hep geçecek biliyorsun değil mi? Burada bir yerde böyle G-string'imi kaybettim. Onu gel beraber bölüşek.
Bölüşek değil, bölüşeceğiz.
Siz dışarıda bekleyin, bana 2 dakika verin. Senin sıkıntın ne bacım? Sana dedi renkli göz, mavi gözlü, sarı saçlı çocuklarımız olsun dedi. Öyle bir ailemiz olsun anlamında söyledi yani. Çok heyecanlıyım. Galiba gerçekti. Bu bir işaret. Gidip bulmalıyız.
Tamam, bana da yapar mı?
Geç şuraya.
Tıraş olurken öbür elinin parmağıyla da su akmasın diye deliği kapat.
Ne kadar gülüyorum işte, görüyor musunuz? Parmağıyla kıçını kapatacak gibi oldu. Ben hemen gülmeye başladım. Çok gülüyorum. İçinde kıç, bok. Yani bu tarz <laughs> espriler. Bu tarz espriler tam benim mizahım. <laughs> İşte osuruk şakaları. Birinin aniden pırt yapması falan.
Pardon. Pardon, özür diliyorum.
Öf.
Orayı yok. Orayı yaşamadık.
Söz ver.
Şeker sen. Ben de unuttum sandım, çok özür dilerim.
En iyisi siz bir hayvan taklidi yapın da ben meydanda sizi göreyim.
Tamam yapayım. Kestik. Fakat
5 kere söyle.
5 kere.
5 kere söyle.
Fakat ben 6 oldu, bozdun işte.
Fakat ne?
Hocam anlamadım.
Ayağı kırık dedim.
Ayağını kırayım mı lan?
Hayır. Ay ben çok eğleniyorum. Güzel.
Efendim.
Aslanım.
Efendim.
Kızın ayağı kırık kızın.
Bir şey söyleyeyim, ben de oturup seyredebilir miyim?
Hayır.
Çok iyi gidiyor.
Hocam kızın ayağının kırık olduğunu daha önceden söyleseydiniz ya.
Ulan ayağı kırık diyorum.
5
Sen buraların en meşhur ekmek arası sızıcısın.
ekmek arasına sızıyorum, öyle bir özel. Ekmek arası sızıcısı.
Evet.
Bir aç yiyorsun, aa ben. Evet.
Peki üstüne kapağı, çocuk üstüne oturunca ezilmesin diye kapakla pizza arasına bir şey koyuyor musunuz?
Yok ama aileye eğitim veriyor. Çocuğu pizzaya oturtmayın diye.
Saçma bir şey yani.
Evet, ben bir garip
Ay.
Ben bir garip olanım, ne kadar da yakışıklıyım, aman da hırslıyım, kel olsam da çok hırslıyım.
Keloğlan'ım, onu söyle.
Müthiş şarkı. Müthiş.
Ya bu yani aslında yani insan anne babasını seçemiyor Tolgacığım yani. Yapacak bir şey yok. Yani elimizdeki malzemeyle böyle.
Oradan gir arkadaşım, çok güzel yerden yakaladın.
Oradan gir. <laughs> Oradan gir.
Oradan gir dediğim buradayım zaten. Daha nereye gireyim ben?
Hayır hayır, o mevzudan, anne babanı seçemiyorsun mevzusundan dal, evet.
Ya anne babanı seçemezsin ama kayınpeder kayınvalideni seçebilirsin yani.
Hemşire bu,
Ya. Ya ne kadar tatlılar.
hemşire olamaz, hemşire kız.
Yani.
<laughs> Şakaya bak.
<laughs>
Bir de küçükleri var burada, hamster. O ne lan öyle? Hamster.
Aa, Deniz Akkaya vardı. <laughs> Ya şu an yazıdan tahmin edebiliyorum ya.
Tuttum.
Konuşsana.
Çekiyorum.
Tebrik ediyorum. Herhangi bir DVD'de böyle bir şeye denk gelmedim.
<laughs>
Olduğun yerde de içindeki mutluluğu çünkü. Ah işte bu.
Ne kadar güzel.
Öndeki çocuğa selam çak. Ne yapıyorsun? Hayır öyle değil.
Ay Allah'ım çok
Aramızda görünmeyen duvarlar, bilmediğim caddeler.
İnanılır gibi değil. Ağzını açmadan söylüyor.
Evet. Merhabalar.
Merhaba. Fransızca, Arapça, Türkçe karışık konuşun.
Ay.
دخيل الله دخيل ميولك شوف الدنيا مظلومة بوجود غياب وسمراء يا أهل السخر بالليل.
Bir söyleyeceğim, Harun da çok güzel bu arada. Lütfen Harun'dan daha güzel demezseniz Harun çok daha güzel.
Ve seni sürmek zorunda kaldım.
Nerenize?
<laughs> Gülme Muhittin.
<laughs>
Ve seni sürmek zorunda kaldım.
Hoşunuza gitti mi?
Arkadaşım bir dur.
Nemlendirdin mi?
Arkadaşım öyle sürmek değil. Kendine bak.
Evet.
Barış gülme, kameraya bak sen.
Ya çok güzel olmuş.
Evet.
Kaçsın?
10 üzerinden 10.
Ha.
<laughs> Az bile vermiş kendisine, ben olsam, ben böyle güzel gözüksem kendime çok net ama çok net 10 üzerinden 1000 falan verirdim. Çok net.
Hayır lan. Tamam arkadaşım ilerleyin Mustafa, ben seni montajda koyarım.
Ay.
Sen şey yap.
Geçmiş olsun, montajda koyacaklar. Yıllarca çektim ben. Kız boyun kadar kızın var, yaptıklarına bak ya.
<laughs>
Ya ne oldu? Tütürüt tütürüt yapıyor ya.
Arap şeyi mi oldun?
Arap ne?
Arap şeyhi mi oldun?
Bak hemen gene bak şey dedi, bana gene gülmeye geldi.
<laughs> Abi yani kafam gitti çünkü korktum yani. O kadar belirsiz mi anlaşılmıyor mu diye.
Arkadaşım Arap şeyi mi oldu?
Bu işte şu.
Ha.
Bu ne?
Michael Jackson taklidi.
Adam uyuyamaz mı?
Arkadaşım ona niye destek oluyorsun? Bunun Michael Jackson olduğunu nereden?
Bak bende de var mesela. Hocam haberiniz yok galiba. Adapazarı konseri.
Ada pazarı
Anne benim babam kim? Hangisi? Evet babayı bulduk.
<laughs>
Evet arkadaşım geliyorsun. İşkembeci Osman abiyi gör. Büyük usta yapış eline.
Bozuk. Osman abi nasılsınız? Nasılsınız?
Osman abi basketçiymiş.
Ay. Ay Allah. Ay. Ay, buralarım ağrı girdi ya. <laughs> Ya çok iyi gerçekten.
Osman'da basket mi varmış?
Hayır Osman abi yukarıdan elini sık güzel.
Nasılsınız? Siz de nasılsınız?
Ezgi söyle de ki ama de senin bulduğun şey de çok saçma de.
Ama saçma sapan bir şey baksana ben.
Aa, kendini Ezgi sanıyor.
Hayır hayır Ezgi söylüyor.
Kendini Ezgi sanıyor.
<laughs> Gel buraya.
Ben ne diyorsam dinliyorum, yapıyorum
Kendini Ezgi sanıyor.
Gel
Hareketlere bak.
yani.
buraya.
Bu hayvanları falan saydın da yönetmenle ilgili bir şey söylemedin. Yani onu da garantiye alırsam içim...
Arkadaşım. Arkadaşım lütfen.
Alo. Kapatmışlar bile.
Arkadaşım niye kapatsın?
Aç aç.
Senin elin yok.
Senin elin yok. Senin elin yok.
Ev kızı diye aldık ne çıktı? Arkadaşım sen kal.
Evi şaşırdınız.
Arkadaşım kal. Gel buraya. Gir içeri ve 657 maaşlardan başla.
Ya Ezgi Mola'yı çok seviyorum onu da. Ay. Yani herhalde bunun içinde bulunan herkesi çok seviyordum. Hepsi çok komik ki bence zaten bütün bölümler çok komik. İlk yapıldığı dönemde TV8'de yapılıyordu bu arada. Ama TV8 dedim eski TV8. Ay.
Başlayacağım bu 657 maaşlardan ha.
Hayır hayır. Sen 657'sin.
Sen 657'sin, ben kaçım o zaman hesap.
Sen 657.
Sen 657'sin.
Hepiniz 657'siniz.
Hepiniz 657'siniz lan. Ben binim.
Hayır.
Havalı giriyorum içeri.
Olmaz ulan 1000 diye bir şey yok.
Ki bin diye bir şey yok.
650 arkadaşım.
Bu iyi miydi? Hayır.
Sen buraya gelirken beynini komşuya mı veriyorsun?
Ya sizle konuşacağım için çok getirmiyorum.
3, 2, 1, yallah!
Ananı anlat.
Aslında nereden başlayacağımı bilmiyorum.
Başın.
Önce yönetmeninkini anlatayım.
Arkadaşım!
Ama öyle ananı anlat diye olmaz şimdi. Bu 35 senelik bir acı. Bunu ben yaşamak istemiyorum yani.
Öf.
Merhaba, ne istedin?
<laughs> Ceket. Ya cekete bak ya. Öf. Ay. Ay.
Ben geldim önce.
Şimdi hepimizin.
Arkadaşım!
<laughs>
Evet, çok mutlusun ama hep
Zisol 52 burada çok teşekkür ederim. <laughs> Şunun güzelliğine bakın ya. Ay şunun güzelliğine bakın, ne kadar güzel olmuş.
dışlanıyorsun. Gel.
Merhaba. Benim adım Karamel. Buranın havası mı bozuldu? Ay götüm ya. Allah Allah.
Arkadaşım!
Ya ben hava bozar mı kız mıyım?
Ay. Allah! Öldük ya, bu ne? Aa! Aa! <laughs> Böyle gider. Ama bir şey söyleyeceğim. Yani ben üstüne herhangi bir yorumda da bulunamıyorum ki. Sadece oturup gülüyorum. Sadece oturup gülüyorum. Ne yapacağız böyle? <laughs> Ben sadece gülüyorum. Efendim Zeynep 1 2 10 lira göndermiş. Abla Hatay sandık içi yeni video atmış. Kumpir yapıyor. Yok mu izleme? Ya ölürüz ki.
Herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün pratik tarifler.
Allah çarpsın ölürüz. Bayre sen efendim 10 lira göndermiş. Heybetli yakışıklım Insta'ya görünmez kaza yazıp bakabilir misin? Resmen iç sesimiz Hazal Kaya galp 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 sana.